Ecelimle ölmek istiyorum. Onun beni öldürmesiyle ölmek istemiyorum. Çocuklarımın annesiz kalmasını istemiyorum.
Çaresiz bir kadının yardım çığlığı bu. Çünkü boşanmak istediği eşi az daha onu katledecekti.
Arkamdan gelecek mi? Neremden bıçağı saplayacak?
Mihriban Özkan, Bilal Özkan'la 19 yıldır evli. Ancak bir gün bile gün yüzü görmedi. Sonunda boşanma kararı aldı. Sonrasında da ölüm korkusu başladı.
Kızıma bir mesaj atmış. Anneni öldüreceğim.
Uzaklaştırma kararı çıkarttı, şikayetçi oldu.
Ne uzaklaştırma kararı ne de iki çocuk annesinin polise ettiği şikayetler onu korkutmadı. Uzaklaştırma kararının 3. gününde boşanmak isteyen eşinin çalıştığı dükkanı elinde bıçakla bastı.
Bıçakla geliyor üzerime. Celladın olacağım diye.
Genç kadın Bilal Özkan'ın elinden kurtulabilmek için tezgahın diğer tarafına geçti. O sırada elinde cep telefonu vardı. Kades uygulamasından polisi çağırmaya çalıştı.
Seni burada keseceğim. Bıçağı atmaya çalışıyor bana.
Genç kadının tek bir kaçış yolu vardı. O da çalıştığı iş yerinin kapısıydı. Oraya doğru koşmaya başladı. Ancak Özkan peşini bırakmadı. Arkasından koştu ve yakaladı.
Saçımdan yakalayıp beni kapının ağzında yere yatırdı. Bağırmaya çalıştıkça ağzıma yumruk atıyordu.
Çığlıklarını yoldan geçen başka bir kadın duydu.
O bağırmaya başladı. Yetişin, kadını öldürüyorlar diye. Olmasaydı ölmüştüm.
Polis kaçan saldırganı yakaladı, tutuklandı.